Merhaba, bugünkü videonun konusu enerjinin sakınımı prensibi. Enerjinin sakınımı prensibi, enerjinin yoktan var olamayacağını ve var olanın da yok olmayacağını ifade eder. Bu prensibe göre bir sistemdeki toplam enerji her zaman sabit kalır. Yani enerji bir formdan diğerine dönüşebilir. Fakat toplam miktarı değişmez. Örneğin potansiyel enerji kinetik enerjiye dönüşebilir. Ancak sistemin toplam enerjisi değişmez. Bu prensip fizik ve mühendislikte enerji analizi yaparken temel bir ilkedir. Enerji farklı formlar alabilir. Örneğin kinetik enerji, yani hareket enerjisi, potansiyel enerji, yani konumdan kaynaklanan enerji, ısı enerjisi, elektrik enerjisi gibi. Enerji dönüşüm süreçlerinde bir enerji diğer şekle dönüşebilir. Örneğin bir elektrikli alet elektrik enerjisini ısı veya mekanik enerjiye dönüştürebilir. Saç kurutma makinesi veya vantilatörler gibi. Enerji sakınımı kapalı sistemlerde geçerlidir. Yani dışarıdan enerji girişi veya çıkışı olmadığında toplam enerji sabit kalır. Dünya da bir kapalı sistemdir. Enerjinin sakınımı prensibi mühendislik, enerji üretimi ve çevre bilimleri gibi birçok alanda uygulanır. Örneğin enerji verimliliği çalışmalarında bu ilke dikkate alınarak enerji tasarrufu sağlanmaya çalışılır. Arkadaşlar, enerji dönüşüm süreçlerine birkaç örnek vereyim. Güneş enerjisi kimyasal enerjiye dönüşür. Örneğin bitkiler güneş ışığını kullanarak karbondioksit ve suyu glikoza dönüştürerek kimyasal enerji depolar. Güneş enerjisi elektrik enerjisine dönüşür. Örneğin güneş panelleri güneş ışığını elektrik enerjisine dönüştürerek evlerde ve santrallerde kullanılır. Kimyasal enerji ısı ve mekanik enerjiye dönüşür. Örneğin organik maddelerin, mesela bitkisel yağlar gibi yakılması sonucunda ısı enerjisi ve hareket enerjisi elde edilir. Kimyasal enerji, yani yakıt diyelim, ısı enerjisine ve elektrik enerjisine dönüşür. Örneğin kojenerasyon elektrik santrallerinde fosil yakıtların yakılmasıyla elde edilen ısı suyu buharlaştırarak türbinleri döndürür ve elektrik üretir. Kinetik enerji elektrik enerjisine dönüşür. Rüzgar türbinleri rüzgarın kinetik enerjisini elektrik enerjisine dönüştürür. Potansiyel enerji kinetik enerjiye ve elektrik enerjisine dönüşür. Örneğin su barajdan düşerken potansiyel enerjisini kinetik enerjiye dönüştürerek türbinleri döndürür ve elektrik üretir. Kimyasal enerji elektrik enerjisine dönüşür. Örneğin piller veya aküler kimyasal reaksiyonlar sonucunda depolanan enerjiyi elektrik enerjisi olarak serbest bırakır. Bugünkü videonun sonuna geldim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.